Ee, ancak uygulamada karşılaşılan bir, bir takım zafiyetler var. Kişisel güvenliğin sağlanamasına karşılaşılan bazı zafiyetler. Bunlardan bahsedeceğim size. Bu zafiyetleri genel olarak üç başlık altında ayırdım, anlaşılması bakımından. Ee, günümüzde verilerin işlenmesinde sarf edilen zaman, kaynak ve özen kadar veri güvenliğine daha az çaba sarf edilmekte. Ee, veriler işlenmek amacıyla en iyi yazılımlar, en iyi web site tasarımları, en iyi analiz programları kullanılmakta. Ancak veri güvenliği tedbirleri e, ertelenmekte veya e, bu konuya daha az zaman ve kaynak ayrılmaktadır. Diğer bir zafiyet bu konuyla ilgili, e, pardon geri almam lazım. Evet. Genel olarak e, güvenlik kültürüne yeterince önem verilmemesidir. Bu genel olarak bütün kurumlarda ve kuruluşlarda olabilen bir zafiyet. Güvenlik bir kültürdür. Bu kültüre henüz olgunlaşmamış olabilir, henüz henüz oluşmamış olabilir veya bu kültüre alışmak zor olmuş olabilir. Üçüncü bir zafiyete gelirsek, işletme körlüğü, dışarıdan bakan bir gözün olmaması. Sık karşılaşılabilen bir zafiyettir. Genellikle yönetim ve çalışanlar şirketlerindeki işleyen bütün süreçlerin, bütün güvenlik süreçlerinin iyi olduğunu düşünmekte, E, tabiri caizse kendi ayıplarını veya eksiklerini görmemekte, e, bir sıkıntı olmadığını düşünürler. Ancak dışarıdan bakan üçüncü bir göz e, bu süreçlerdeki ve sistemlerdeki sıkıntıyı kolayca kendilerine gösterebilirler.